Yiğit Bulut. Menderes bunları yapmasaydı. Dönüp 1960 darbesi ve sonrasına bakan her Türk vatandaşı aynı soruyu soruyor. Menderes ne yaptı veya yapmadı da asılmak gibi bir eylemle karşı karşıya kaldı. Sevgili dostlar, bu ülkede halkın seçtiklerini katledenlerin attıkları bütün adımların arkasında tek bir gerçek var. Kim bu ülkeye, özellikle halkına yerleşik düzenin menfaatlerine de dokunarak hizmet ettiyse, cezası yıpratılmak, itibarsızlaştırılmak, hatta asılmak oldu. Bu noktada hizmet eden cezalandırılır cümlemi verilerle desteklemek ve Menderes döneminden devam etmek istiyorum. Birlikte bakalım. 1. 1950'de yapılan yol tesviyesi 266 kilometre iken 1958'de 1216 kilometre oldu. 2. 1950'de 432 kilometre olan asfalt kaplama 1958'de 1806 kilometre oldu. 3. 1950'de 1669 metre köprü vardı. 1952'de 4144, 1954'te 5214, 1955'te 6842 kilometre köprü yapıldı. 4. 1950'de 1800 olan traktör sayısı 1958'in başında 44.500 seviyesine geldi. 5. 1950-1960 arasında Makina Kimya Kurumu, Denizcilik Bankası, Et ve Balık Kurumu, DMO, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Türkiye Kağıt Fabrikaları, Ereğli Demir Çelik açıldı. 6. 1950-1960 arasında Türk ekonomisinin Amerika'dan daha iyi verilere sahip olduğu dönemler oldu. 7. 1958 devalüasyonu sonrasında Türk ekonomisinin acil ihtiyacı olan 300 milyon dolarlık kredi diliminin serbest bırakılması için temaslarda bulunan Menderes sonuç alamadığı gibi Fırat ve Dicle üzerine baraj yapacağız diyen Menderes iç dış yerleşik yapının tam olarak hedefi haline geldi. 8. İstediği maddi desteği alamayan Menderes yüzünü Rusya'ya döndü ve Temmuz ayının başında İş Bankası ve Petrol Ofisi başta olmak üzere bazı şirketlerin Ruslara satılmasını görüşmek üzere randevu aldı. 9. Eylül ayında da Kruşçev karşı bir ziyarette bulunacak ve Rusya ile karşılıklı anlaşmalar imzalanacaktı. Bu adım içerideki yerleşik düzen açısından katlanılmazdı. Kurdukları banka, medya, bürokrasi, montaj düzeni bozulacak ve Türkiye yeni bir açılım yapacaktı. 10. Yatırım yapmak için planladığı kredileri Batı dünyasından bulamayan Menderes, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmalarda hep aynı vurguyu yaptı. Fırat ve Dicle üzerine baraj yapılması başta olmak üzere yapacağımız büyük projelere kimse engel olamayacak.
Bu noktada benzerliğe dikkat. Bugün ağaç bahanesiyle yollara dökülen Taksim platformu köprü, santral, kanal, enerji projeleri yapılamaz diye dayatıyor. Sevgili dostlar, yukarıdaki detaylar halkına hizmet eden bir liderin yaptıklarını detaylı şekilde ortaya koyuyor. Bu konuda özellikle ekonomide neler yapıldığına dair daha onlarca madde yazabilirim. Menderes ekonomiyi ayağa kaldırmış, 1946 sonrası teslim alınan dinamikleri özgürleştirme, millileştirme yolunu seçmiş ve istenmeyen adam ilan edilmişti. 1958'de ilk küresel darbeyi aldı ve Türk hükümeti IMF ve Dünya Bankası'nın dayatmasını kabul ederek 4 Ağustos tarihinde istikrar önlemlerini açıklayarak doları 2,80 liradan 9 liraya çıkardı. Bu devalüasyon 4 yıllık bir zorlama sonrası yaptırılmış ve belki bize artık biat eder denerek akıllarınca Menderes'e bir şans daha vermişlerdi. Yetmedi, yerleşik düzene biat etmedi ve çarklar artık onun başını koparmak için dönüyordu. Sonuç, kim Türkiye'yi küresel sistemden ve yerleşik düzen uzantılarından kurtarmaya çalıştıysa bedelini çok ağır ödettiler. Kim bu ülkeye onların menfaatlerine dokunarak hizmet ettiyse saldırdılar, itibarsızlaştırdılar. Ekonomik siyasi manipülasyonlarla iktidardan etmeye çalıştılar ve son olarak da astılar. Bu noktada çok önemli bir de not düşmem gerekli. Menderes hükümetlerine 10 yıllık iktidar döneminde özellikle 1954-58 arasında oynadıkları oyunlarla ciddi finansal darbeler vurdular, istedikleri devalüasyonları da yaptırdılar. Son 10 yılın bu dönemden farkı da burada. 2003-2013 arasında bir finansal dalga yaratamadılar ve istedikleri hiçbir oyunu oynayamadılar. Halk çok daha hırslı ve daha safları sıklaştırmış, daha bilinçlenmiş şekilde bu sefer bunların tam karşısında. Son söz, Menderes ne yaptı veya neyi yapmadı diyenler 1946 devalüasyonu, 1960 darbesi arasında yapılanlara dikkatli baksınlar. Dönemin Başbakanı Menderes, yaptığı hizmetlerin ve onlar tarafından kontrol edilemez olmasının sonucunda yok edilen bir lider. Hamle çok açık, yapılan ilk başbakan asma denemesi ve işin ilginç tarafı bu denemenin vatansever bir sol devrim kılıfında saklanması. Önemli not, yerleşik düzen nedir diyenlere kısaca şunu söyleyebilirim. 1946 devalüasyonuyla küresel sisteme teslim olma sürecini tamamlayan Türkiye'de dışarıdaki güçlerin içerideki yarattığı burjuva ve onun yan kollarının TSK'ya sızmış diğer kollarla birleştiği, yerleşik medya ve yerleşik finansal yapının biz kontrol edelim amacıyla kullandığı güçler birliğini yerleşik düzen olarak adlandırabiliriz. Yiğit Bulut, Star.